Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. İnananların zaferidir Çanakkale. 250 bin delikanlı canından geçmiştir de dünyanın en büyük iki donanması geçememiştir Çanakkale'den. Gencecik bedenlerin, metalin kitle imha gücünü keşfeden sanayi devrimine meydan okuyuşudur Gelibolu'da şehadet. Lakin savaşların sebepleri de sonuçları da hiçbir anıt mezarlığa sığmaz.